Talisca'nın düğünü var cennette, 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 cennette.
Talisca'nın düğünü var cennette cennete cennette cennete.
Hepinize merhaba benim minnoşlarım.
Ee, şöyle bugün Fenerbahçe Samsunspor maçı var ve bildiğiniz gibi Fenerbahçe Adana'da şu an. Şimdi biz de bugün ne yapacağız?
Fenerbahçeli futbolcularla bir gün geçireceğiz. Özel izin aldık. Gidiyoruz onlarla bir gün geçirmeye. Özel izine nasıl mı aldık? Hemen anlatıyorum nasıl özel izin aldığımızı. Benim e, kocam <laughs> Saadettin Saran'a mesaj atmış. <laughs> Kocamın Saadettin Saran'a yazdığı mesajı hemen şuraya bırakıyorum. Sağ olsun Saadettin Başkan da kocişkama demiş ki tabii ki demiş, hemen demiş, sizin gibi büyük YouTuber'ları demiş, biz demiş aramızda ağırlamaktan demiş gurur ve şeref ve onur duyuyoruz demiş. Ve bizi onur konuğu olarak bizi bir saniye bizi onur konuğu olarak stadyuma davet ettiler.
<laughs> Neyse arkadaşlar biz vlog...
Öncesinde gideceğiz, futbolcularla yemek yiyeceğiz, sohbet edeceğiz. Çünkü neden? Kocam Saadettin Saran'a attı o mesaj sayesinde.
Valla bunun diline düşeceğinize eşeğin diline düşün.
Talisca'nın düğünü var cennette, cennette.
Düğünü var.
Benim gitme amacım ne bir Galatasaraylı olarak? Kocama destek olmak.
Şu armanın şerefini görüyor musunuz? Başka bir şey demiyorum.
Şöyle göstereyim. bin dokuz yüz doksan sekiz yılına ait özel formam.
Ee,
Formayı kimler giydi? Metin Oktaylar.
Metin Oktaylar, Metin Oktay bin dokuz yüz altmış yedi senesinde yaşayan bir futbolcu değil mi? Senin Galatasaray bilgine ise işte siz tüm Galatasaraylılar böylesiniz.
Ya ne alaka?
Gal siz Galatasaraylılar Galatasaray TikTok'tan öğreniyorsunuz.
Ne alakası var ya?
Ga Metin Oktay bin dokuz yüz doksan sekiz ne zaman?
Sen daha kameraya sığamıyorsun. Sen ne konuşuyorsun?
Duydunuz değil mi? Metin Oktay bin dokuz yüz doksan sekiz söylüyor ama. Hacı iki bin yirmi iki senesindeki şampiyonlukta vardı değil mi?
Hayır be. Hacı demek istedim.
Evet.
Metin Oktay dedim yanlışlıkla.
Evet evet doğru söylüyor Metin Oktay.
Of, bura benim videom değil mi? Koymuyorum buraya.
Vallahi buraya da koy. Neyse.
Kurgucu kes. Kes. Kurgucu kessin.
<clears throat>
Kısacası bugün bizimle birlikte mükemmel ötesi bir gün geçireceksiniz. Neler mi yapacağız? Parmaktan sonra. Bir de biz şöyle bir karar aldık arkadaşlar. Bu kararı da şimdi sizlere açıklıyoruz. Bundan sonra her videomuzda videonun belirli... Aşkım sen arkada simsiyah çıkıyorsun ha. Ben ırkçı değilim ama yani. <laughs> Talisca'dan bir farkı yok arkada şu anda.
Talisca'nın tamam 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 A- açıklama yap açıklama yap.
Düğünü var cennette. Evet aç.
<laughs> Talisca'nın düğünü var. <laughs> Duramıyor işte, duramıyor.
Çok seviyorum bunu. Neyse, bundan sonra videomuzun herhangi bir köşesinde sizlere ufacık da olsa bir görev vereceğiz. Ve bu görev karşılığında da size hediye yollayacağız.
Evet.
Hem hediye yollayacağız hem de hediye yolladığımız kişi ufacık da olsa videomuzda yer alacak. Uzakta ve şehir dışında olanlar da e, video, görüntülü sohbet olarak videomuzda yer alacak. Sizce nasıl fikir? Yazın bakalım yorumlara. O zaman ilk videonun ilk görevini açıklıyorum. Videomuzun ilk görevi ve ödülünü şimdi sizlere açıklıyorum. Öncelikle kanala abone olup zaten videolarımızı izliyorsunuz. Görev çok basit. Videoyu sonuna kadar izleyeceksiniz ve videoya like atacaksınız. Bu videonun like'ı eğer on bin like'ı geçerse, on bin like olursa Kabe'de hacılar hu der Allah.
Arkadaşlar e, görev dediği gibi görev verecek. Video on bin like gelirse aranızdan bir kişiye forma hediye edilecek.
Hayır öyle değil. Bu videoya on bin like geldiği takdirde aranızdan bir kişiye forma hediye edeceğiz.
Ben
Hangi takımlı olduğunuzun hiç önemi yok. İster Galatasaraylı olun, şereftir. İster Fenerbahçeli olun, ister Beşiktaşlı, ister... Dayanamıyorum! Dayanamıyorum, dayanamıyorum! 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 Takımınızın formasını alıyoruz, orijinal formasını size gönderiyoruz. Şimdi biz hazırlandık, güzelce giyindik. Ben Galatasaraylı olduğum için Galatasaray formamı giydim. Memoş'um.
Fenerbahçeli olduğu için Fenerbahçe forması giydim. Bunu anlatmaya gerek yok bence, üstünde görüyorsun.
Evet. <laughs>
Sen bugün niye çok gereksiz açıklama yapıyorsun?
Talişka'nın düğünü var cennette, cennette.
Seyircilere Allah sabır diliyorum arkadaşlar.
Evet şimdi üzerimizi giyiyoruz ve hadi vlogumuz başlasın. Evet minnoşlarım, şimdi evden çıktık. Bugün hava çok güzel. Stadyum da bize çok yakın olduğu için yürüyerek gideceğiz. Bu da Fenerli Sinem. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben çok açım. Aç olan var mı? Aç olan kimler?
Ben her zaman.
Sen Sinem?
Yani kahvaltı yapmadım da ne zaman acıkırım bilmiyorum.
Ben de kahvaltı yapmadım. O yüzden bence diyorum ki şu e, futbolcularla buluşmadan önce, biliyorsun değil mi sen olayı? Saadettin Saran'a mesaj atmış Mehmet. <laughs> Ne yazmış? <laughs> Mesajı bıraktım, sana göstereceğim sonra, tamam mı? Saadettin Saran da özel davetli olarak bizi davet etmiş. Demiş ki aa tabii Mehmet kardeşim ne demek, hemen gel demiş. O kadar işimin gücümün arasında hiç demiş önemli değil, direkt sen de ben ilgilenirim demiş. Biz de şimdi özel olarak izinle soyunma odasına gireceğiz.
Peki istediği o protokol koltuğun oraya oturabilecek mi?
Protokole oturabilir de protokol bilemiyorum yani. Hani, hani protokole belki otur da protokol diye bir bilgim yok maalesef. Sizin var mı böyle bir bilginiz? Paşanın düğünü var cennette cennette.
Allah için biri artık cennette düğün yapsın, Begüm de davetli olsun lütfen.
Öleyim mi kanka?
Kanka hayır, cennet dediğim böyle kır düğünler oluyor ya, cennet gibi.
Yok yok Begüm ben.
<laughs>
Benim lafı döndürme şeklim.
Hayır öyle bir şey değil ya. Cennet deyince sadece cennet mi geliyor aklınıza? Ben nasıl duydum cennette?
Başka kaç tane cennet var?
Kır düğünü yapılıyor ya cennet gibi mesela.
Aşkım sen evde kaldığın için ölünce düğün yapacaksın anca. Bir şey söyleyeceğim size. Biz var ya iki adım attık ve şu anda sıcaktan ölüyoruz. Adana gerçekten aşırı sıcak.
Arkadaşlar yani şu an kaç? Bugün altı Ocak mı?
Evet.
Fenerbahçe maçı bugün altı Ocak.
Evet.
altı Ocak'ta adamla böyle geziyorum yani şu anda. Hatta bu bile sıcak, donumu da çıkarırsın.
<laughs> Adana gerçekten aşırı sıcak. Ben de birazdan şimdi montumu çıkaracağım. Yani her yerde ne güzel görüyorum. Kar storyleri falan atıyorlar. Burada nerede arkadaşlar?
<laughs> Erciyes'e gidiyoruz mu? Vlog'a gelsin mi?
Erciyes Vlog gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin.
Sen de geliyor musun Erciyes'e?
Geliyor.
Hani gelmiyordun? Sırf koca bulmak için geleceksin.
Belki karda kayarken <laughs> çarpışma.
<laughs>
Öyle değil.
Şimdi geldik, hamburger yiyeceğiz. Mehmet gerçekten yemek konusunda çok gıcık bir arkadaşlar.
Döner bağımlı.
Gerçekten döner bağımlısı bu arada. Orada ben de buraya gelince Starbucks'a gelmiş gibi oluyorum. Sen hangisinden alıyorsan aynısından. <laughs> Şey, ale, ne? Ale? Sipariş vermeyi bilmiyor da. Böyle bir ale, gel. Yediğim hamburgerin adını bilmiyorum. <laughs> Mehmet her gün mesela döner yiyebilir ama ben her gün döner yiyemem.
Aa döner var mı lan?
Döner bir vardır buralarda. Yani mesela en basit şu anda ailecek dışarı çıktık. Burada biz yemek yiyeceğiz, sonra kalkacağız başka yere gideceğiz. Bir de orada mı yemek bekleyeceğiz?
Ya ben bir hamburger yemeyi düşünmüyorum. Hamburger ne bileyim. Bir hamburger dört yüz T L vereceğim, üç tane döner yerim ben. Çünkü ben doymuyorum bir hamburgerle. Ben üç hamburger yiyorum ancak doyuyorum arkadaşlar. Ekonomi sıkıntı var burada. Ama vallahi doymuyorum.
E bu arada sen gerçekten çok yiyorsun.
Ben üç hamburger rahat yerim. Ben burada üç hamburger ne kadar? bin beş yüz T L. E ben gideyim üç tane döner yiyeceğim üç yüz T L.
Hı.
Daha mantıklı.
Evet, kocamla ekonomi dersini aldığınıza göre biz yemekleri bekliyoruz arkadaşlar.
Adana döner yüz T L.
Evet, Adana'da döner çok ucuz bu arada.
E, elli T L de var, altmış T L de var.
Var bu arada gerçekten elli liraya sizin sizin oradaki en ucuz döner ne kadar yazar mısınız yorumlara? Çok merak ettim şu anda. Bu arada ben yorumların hepsini tek tek okuyorum. Hepsine de tek tek kalp atıyorum. Sizleri çünkü çok seviyorum. Siz de beni sevip kanala abone olun.
Yap.
Yap, ne yapayım?
E, A S M R.
Az <laughs>
Şimdi Begüm Behlice'den A S M R videosu.
İlk hamburger yemeni anlatsana. Kez hamburgeri nerede yedin?
Senle.
Kaç yaşındaydın?
yirmi bir. Komik mi Begüm? Duygularımla alay ediyorsun.
Ne alaka ya?
Travmalarımla alay mı ediyorsun? Can Begüm sen ye ya.
Senin ilk hamburger yemen travma mıydı?
Neredeydik ya biz? Dağlıoğlu'daydık evet. Esa, dedi Esas'a gidelim. Dedim tamam ne yiyelim, dedi hamburger. Dedim oğlum ben hamburger nasıl yiyeceğim? Ama hiç yememişim kanka. Ver bir dakika. Hamburger bırakmasak. Hamburgeri aldım ya kanka. Burada hepsi dökülüyor, <laughs> dökülüyor dedim ananı avradını. Aradan bir iki gün sonra dedi İskender yemeğe gidelim. Ben de o gün sinirliyim. Niye sinirlendim ben de hatırlamıyorum. Gittik tamam mı? Adam İskender'i getirdi.
Burayı dinleyin. Dinle.
Adam adam İskender'i getirdi. Kardeşim dedim ekmek niye yok? Abi dedi ekmek var ya dedim. Dedim oğlum daha niye yok lan dedim. Adama bağırdım. Abi dedi altından. Bir baktım altında ekmek var. Dedim, İskender'in altında ekmek varmış. Ben bunu bilmiyorum. Ben de şey dedim orada. Bu ekmek bana yetmez. Sen biraz daha getir.
İlk kez İskender yemişsin değil mi orada da?
Evet ya. Ben ne bileyim altında ekmek var ama illa söylemedim orada. Bu bana yetmez biraz daha getir.
Ve senin bu videoda ne kadar iğrenç bir insan olduğun ortaya çıktı. İnsanlara niye öyle davranıyorsun sen?
O ekmekleri yedin mi peki?
Yedim tabii mecbur.
Yedi, mecbur yedi.
Çorba da vardı yanında.
Niye kötü davranıyorsun sen insanlara?
Ben o adamı sevmedim.
Evet, adam bu arada bizi çok terslemişti. Yani bize fakir muamelesi yapmıştı. Evet, fakirdik.
Ama gururluyduk.
Ama gururluyduk yani.
Parasızdan değil bu arada benim İskender hamburger yemem. Ben daha çok böyle kebap, şırdan, işkembe, döner.
Döner.
Ben bu tarz şeyleri seviyorum. Hala da mesela hamburger sevmiyorum.
Hani yemeyecektin?
Bu nasıl yenir biliyor musun?
Ay!
Kimin dedikodusunu yapacaktı?
Kimsenin yapmayacaktım. Öyle bir sordu ki ağzına.
Hep arkadaşlar yemem diyenden korkacaksınız. Baksanıza bak buranın hepsini Mehmet yedi. Bak şu sosların hepsini Mehmet yedi. Hepsini. Ben sadece bir tane yedim. Hala daha yiyor. Ye.
Ben niye ağzıma sokayım? Yemeğe saygın olsun ya.
Aa. Ben ne yaptım şu an?
Allah Allah.
Ben ne yaptım şu an?
Yemek yeme ağzıma bunu koyuyorsun. Begüm çeksene, yemeğe saygın olsun.
Yemekle ne alakası var bunun?
Begüm yemeğe saygın olsun Begüm.
Sana mı? <laughs> Sana mı?
Begüm komik değil ha. Ben gülmüyorum. Begüm bak açım. Begüm çeksene, biri senin ağzına böyle yapıyor mu? Begüm bak yemek yiyorum. Sinirleniyorum git.
Ya şunun güzelliğine bak bak, şımarık şımarık bu. Şımarık bu. Şimdi videomuzun asıl amacına geçelim. Gidiyoruz futbolcularımızı görmeye.
Arkadaşlar biz maçı prostattan izleyeceğiz inşallah.
Prostat mı? <laughs> Prostattan nasıl amacı? Hayır. Kimin prostatı? <laughs> Prostattan maç mı?
Prostattan izleyeceğiz.
Prostat.
Bir dakika. Begüm gerçeğini söyleyeyim.
<laughs> Protokol.
Bir arka bir daha bir daha bir daha.
Tamam. Bir daha baştan.
Arkadaşlar biz maçı protokolden inşallah izleyeceğiz. İnşallah futbolcuları görürüz.
İnşallah. O kadar kuşun arasında aslan gibiyim aslan. Tek aslan benim. Sevgili Fenerli abiler.
Aslan, aslanın sesi kedi gibi çıkıyor da ben aslan gibiyim diyor.
<laughs>
Oğlum ben bağırırım kanarya diye ne olacak?
Aa yemin ederim Samsunspor atkılı birini gördüm. Merhaba. Vlog çekiyoruz da. Samsun'dan mı geldiniz?
Evet, Samsun'dan geldim.
Maç için.
Hatırladın değil mi beni şimdi?
Ne?
Şok.
Tanıdık çıktı.
Lise arkadaşım, sınıf
Sınıf arkadaşı. Sınıf arkadaşı.
Şaka.
arkadaşım.
Evet.
Merhaba kral.
Merhabalar, nasılsınız?
İyi seni sormalı.
Merhaba.
Merhabalar.
Ay nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim Begüm, sen nasılsın?
Ben de göstereyim mi? Arkadaşlar ben şu an şoka girdim. Elim ayağım titriyor.
Nasılsın? Hayat nasıl gidiyor?
İyi, senin nasıl gidiyor?
İyi, standart. Samsun'un maçı var, onu seyretmeye geldim. Sen Galatasaraylıydın, unutmadım. Dedin geldin değil mi içine? Evet, sarı kırmızıyı görüyorum. Sen geldin, selam veriyorsun ya.
Gel gel.
Böyle diyorum ki beni ne zaman tanıyacak dedim. üç saniye saymadan.
Ben de gördüm onu. Aa dedim Samsunspor atkılı biri var burada dedim. Şu anda yaklaşıyorum. Bir yerden tanıyorum ama. Arkadaşlar arkadaşım buldu.
Lise arkadaşını buldu.
<laughs> Ay kurgu yapsam bu kadar olmaz gerçekten ya.
Olmaz evet.
Ne söyleyeceğim, ben hala şoktayım. Hay milyonda kaç olabilir ki bu ihtimal?
Çok düşüktü bence. İyi denk geldi.
Gerçekten milyonda yani çok düşük bir ihtimal ve şu anda hani buradan geçiyor olmam da çok büyük bir tesadüf yani, anladın mı? Oğlum ben hala şoktayım ya. Size böyle garip gelmiyor mu? Ben mi çok abartıyorum?
Kanka sen gittin ya hani şey e, şurada bir tane abi var bir sorayım diye. Abi diyerek.
Evet. Evet.
Pardon dedi kaldı.
Dedim ne oluyor? <laughs> Çocuk Begüm dedi. Dedim herhalde takipçisi falan arkadaşı.
Arkadaşlar Adana'nın stadı burası. Maalesef ki Adana Demirspor'umuz birinci ligden düştü. Umarım Adana Demirspor'umuz da bir an önce birinci lige çıkar da böyle gururla onu da izleriz. Ya da Adana Spor, yani Adana Demirspor da bizim, Adana Spor da bizim. Ben ayrım yapmıyorum, ikisi de bizim. Özellikle Anadolu kulüplerini ben daha çok seviyorum. Bir Galatasaraylı olarak her zaman tabii ki de onların destekçisiyim. Gerçi benim desteğim ne kadar ilgilendiriyor onları bilmiyorum ama.
Şeyi sor.
Sizce bugün hangi futbolcuyu göreceğiz? Fenerbahçe'nin tribünün o tarafa doğru gidiyoruz. Onların girişine doğru gidiyoruz şu anda. Biraz önce çok komik bir an yaşadık. Size de hemen anlatacağım. Ufak bir kardeşimiz bayrak satıyor. Fenerbahçe bayrağı. <laughs> Fenerbahçeli olan adamdır diyeceğine Fenerbahçeli olan adam değildir dedi.
Ya bence o içindeki geçeni söyledi çünkü şey çünkü Galatasaraylı bence.
<laughs> Şey, olabilir.
Abisi zorla bayrak sattırıyor.
Yanlışlıkla söyledi ama sanki böyle bilinçaltı ortaya çıkmış gibiydi çocuğun.
Şimdi görmek.
Takım otobüsünün nereden geleceğini bulamıyoruz arkadaşlar. Şu anda takım otobüsünü arıyoruz. Çünkü biliyoruz futbolcuların haberi var, bizi bekliyorlar.
Ablacığım çerez almadan mı gidiyorsunuz? Yapmayın bunu. Yapmayın ya.
Ay, biliyorum çok güzel burası. Minnoşlarım. Ay nefes nefese kaldım, çok yürüdüm.
beş kilometre. <laughs>
Bayağı yol yürüdük. Bütün futbolcuları gördük. Tek tek hepsiyle fotoğraf çekindik, video çektik. İmzalı foto formalarını aldım Mehmet'le Sinem. Ee, ama şey, o anlar çok özel olduğu için buraya koydum.
E, yasakmış arkadaşlar.
<laughs> Amin kuşlar. <laughs> Beni de... Ya kimseyi göremedik. Açıkçası benim birilerini görmek için ekstra bir çabam da yoktu. Bütün futbolcuları getirdim. Şimdi kahve yerinde kahve ısmarlayacağım onlara.
Benim karşıma Kerem Aktürkoğlu otursun lütfen. Seninkini de Enes'i. <laughs>
Bedduana sıçayım.
Hayır Szymański.
Bedduana sıçayım, tamam mı? Allah ben gidiyorum. Gel içeri.
Arkadaşlar biz göremedik. Minnoşlarım, biz kimseyi göremedik. O yüzden de geldik. Bari bir kahve içelim dedik. Kocam üzüldün mü kimseyi göremedim diye?
Ya ne üzüleceğim be.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Sizin ekstra bir çabanız da yoktu.
Adam olsalardı, şampiyon olsalardı.
Ama sizin ekstra bir çabanız da yoktu. Bak ben bir şey söyleyeyim. Ben bir Galatasaraylı olarak şu anda burada Galatasaray takımı olmuş olsaydı ben var ya orada oturur ağlardım. Fenalık falan geçirirdim. <laughs> Bunlar taktik değildir, yapmayın ama bir şekilde gider görürdüm yani. Ama bunlar göremediler. Onların da umudu yok ki takımlarından.
Aşkım itfaiye.
Ha şimdi ilk defa mı görüyorsun?
Hayır niye gelmiş biliyor musun? Şey olmuş.
Fenerbahçe.
Fenerlerin ciğeri yanıyormuş. Evet minnoşlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Buraya kadar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aynı zamanda da size verilen görevleri yaparak hediye kazanma şansını da kaçırmayın. Biz futbolcu göremedik.
<laughs> Yani olmadı, yapamadık, beceremedik.
Yani dönerimi yiyebilir miyim artık?
Yiyebilirsin aşkım ama bir saniye.
Tamam.
Umarım bir sonraki videomuzda Galatasaray futbolcularını görebiliriz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.